Polyureten bizim bizmişiz. Ayakkabı, otomotiv, mobilya, ısıtma-soğutma, yalıtım, inşaat birçok sektöre 600'den fazla ürün ile hizmet vermekteyiz. 129 bin ton ile Türkiye'nin en büyük üretim kapasitesine sahip politan sistemleri üreticisiyiz. Avrupa'daki 25 bin ton kapasiteli ortaklığımız ve Düzce'de kurmayı planladığımız yeni üretim tesisimiz ile global ölçekli bir üretici olarak başarılarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. ISO 500 sıralamasında son 3 yıldır yer alıyoruz. 2020 yılında 310 sıraya yükseldik. Gücümüz hızlı karar almak ve hızlı uygulamaktan geçmektedir. 2017 yılında ARGE merkezimiz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından tescillendi. Devlet destekli birçok proje yaptık. Bugün hala devam etmekte olan da birçok projemiz bulunuyor. Kimpro ARGE merkezi, inovatif ve sıra dışı çözümler üreten, hayal gücü son derece yüksek bir ekipten oluşmaktadır. 2021'de 45'ten fazla ülkeye ihracat gerçekleştirdik. 2022'de hedefimiz 55 ülke ve üstü. 2018 yılında LLC Kimpur Rusya'yı kurduk. Akabinde de 2022 yılında ana ortağı olarak satın aldığımız Etonya'daki firmamız ile birlikte iki farklı ülke ve 3 üretim lokasyonundan hizmet vermeye devam edeceğiz. değişime uyum sağlama kabiliyetimiz, çevikliğimiz, yüksek kalite ve hizmet anlayışımızla ve tüm paydaşlarımızla kurduğumuz iletişim ağlarıyla bir fark yaratıyoruz. Çağın ötesine geçmeye çalışan adımlar atmaya gayret gösteriyoruz. Başarının anahtarının bu olduğunu düşünüyoruz. Çalışmaktan gurur duyulacak bir şirket olabilmek. Herkes için, çalışanlarımız için, bize mal satanlar için ve bizim mal sattıklarımız için, bizim adımızı kullandıkları zaman bunu pozitif bir şey olarak, olumlu bir şey olaraktan anabilmelerini arzu ederim. Bunu böyle olduğunu bilmek, bu noktaya varmış olmak tamamdır, biz hedefteyiz diye düşünüyoruz.